Sertaç Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi burasıyla alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Ben Sertaç Tekin, Osman Tekin Otomotiv kurucu ortaklarındanım. Ee, firmamız burası e, bir yıllık bir firma. Otomotiv sektörü olaraktan.
Harika. iki bin yirmi ikiden beri aslında aktif bir şekilde burada hizmet veriyoruz. Şimdi ben birazcık açıkçası firmamızın kuruluş hikayesini de merak etmiyor değilim. Peki nasıl başladık?
Firmamızın kuruluş hikayesi otomotiv sektörü olaraktan. Biz de otomotiv sektörü olarak nakliyecilik, yolcu, e, öğrenci, personel taşımacılık hepsi var bizde yurt içi olaraktan. E, sevkiyatlar var. E, aile şirketi olaraktan kurduk biz burayı. Kendi aramızda dedik ki bulunalım, toplanalım. Bir otomotiv sektörü galeri olaraktan bir iş yapalım dedik.
Harika, aslında otomotive dair her işte e, varsınız aktif bir şekilde.
Her şey, evet evet, çekici, öğrenci servisi, oto yıkama, nakliye, e, personel servisi. Bu otomotiv her şey mevcut şu anda.
Harika. Şimdi aslında bizim bulunduğumuz noktada otomotiv alanında hizmet veriyoruz. Şimdi hizmetlerimizi de merak etmiyor değiliz. Burada neler yapıyoruz peki Sertaç Bey?
Şimdi buradaki hizmetimiz, e, bu işletmemizdeki hizmetimiz otomotiv alım satım, e, çekici hizmeti, personel servisi, öğrenci servisi, e, nakliye üzerine.
Şimdi alım satımda bizler nelere dikkat ediyoruz? Hizmetlerimiz nelerdir? Birazcık bize bunları anlatabilir misiniz?
Alım, alım satımda öncelikle müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Araçların ekspertizleri olsun, müşteri memnuniyeti, e, insanları e, sattım kurtuldum değil. Verdiğim hizmetin peşine gitmek.
Harika. Aslında burada sattım bitti mi olayı asla yok.
Yok, kesinlikle.
Yani satış yaptıktan sonra hizmetlerimiz tabii ki devam ediyor.
Tabii tabii devam ediyor hizmetlerimiz. Örneğin e, bunun bir tabii süresi var. altı aylık bir süresi var. altı ay içerisinde bizden kaynaklı, araçtan kaynaklı bir sorun olduğu zaman biz satışımız arkasındayız her türlü.
Yani bir sıkıntı olduğu takdirde buraya gelebiliyorlar. Sıkıntı yaşamadık ama ola ki böyle bir şey olursa bizler buradayız.
Tabii tabii tabii. Yaşadık, biz yaşadık o sıkıntıları. Tabii giderdik de ufak tefek şeyler oldu. Biz e, dediğim gibi yani sattım kurtuldum değil bizim prensibimiz. Biz sattığımızın peşindeyiz her türlü.
Telafisini sağlıyoruz. Harika. Şimdi şunu da sormuş olalım. Sadece peki bu bölgede mi hizmet veriyoruz Sertaç Bey?
Hayır, e, Antalya'da yerimiz var. Bayi olaraktan. Antalya'da yapıyoruz galeri olaraktan. Dediğim gibi aile şirketi olunca Antalya'da kollarımız var. E, hem burası hem Antalya otomotiv olaraktan, alım satım olaraktan iki şube olarak çalışıyoruz.
Harika. Aslında sadece burada kısıtlı kalmıyoruz. Antalya'da da hizmetlerimiz devam ediyor demiş olalım.
Evet. Ne diyor?
Özellikle alım satım konusunda galeride güven çok önemli diye düşünüyorum.
Tabii.
Çünkü bazı insanlar tam olarak araçlara hakim olmayabiliyorlar ve güven noktası aslında sizler oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki bu noktada güveni nasıl sağlıyoruz?
Bu nokta güven nasıl? Ee, öncelikle müşterinin e, aracı teslim ediyoruz. Kendisi istediği yerde gidip aracı gösterebilir. Ekspertiz olsun, sanayisi olsun. O kendisi araca kanaat geliyor. Ondan sonra aracı teslim ediyoruz.
Harika. Aslında burada tamamen kişiler nasıl istiyorsa
Tabii tabii, tabii. Müşterinin talebine bağlı diyelim size sadece.
çok güzel. Yani kendileri nasıl istiyorsa o şekilde yönlendirmesini sağlıyorsunuz.
Tabii tabii yani tabii tabii istediği şekilde istediği şekilde yönlendiriyoruz.
Şimdi bir şey sormak istiyorum sizlere. Bu alanda alım yaparken kişiler nelere dikkat etmeli?
Eksper raporlarının günübirlik olması lazım bu alanda.
Yani aslında üç günlük
Çünkü hayır, onlar e, kanuni olarak geçerliliği yok. yirmi dört saatlik eksper raporunun geçerliliği.
yirmi dört saatten sonra herhangi bir sıkıntı.
Ilgili geçerliliği yok. Yani kanuni bir hükmü yok.
Yani bu noktada aslında ekspertiz raporları çok önemli kişiler için.
Satıcıya. Tabii tabii çok önemli kişi, alıcı kişilerin çok önemli eksper raporları. Başarımızın sırrı aile şirket oluşumuz. Buradaki personelin aileden olduğu için müşterinin daha iyi oluyor. Gelen insana ilgilenmesi, satılan araçları takibi, insanın memnun olması buradan geliyor.
Harika. Harika. Aslında ekip çok önemli ve ekip de bizim ailemizden geliyor.
Tabii.
E bu noktada başarı da kaçınılmaz oluyor.
Tabii.
Şunu da sormak istiyorum röportajımızı sonlandırmadan önce. Malum şu anda araç piyasası yüksek ve bu noktada bazen bütçeler çıkışmayabiliyor. Peki bankalarla bir anlaşmanız var mıdır bu noktada?
Yok, bankalarla anlaşma çalışmıyoruz. Kişiler kendileri bankalarla işlerini yapıyorlar.
Şimdi peki geleceğe dair plan projemiz nelerdir? Yani bizler bir on sene sonra sizleri nerede görmüş olacağız?
Bir on sene sonra biz bu sektörde daha ileride olacağız.
Harika. Hizmet kalitemizi bozmadan daha güzel noktalara geleceğiz aslında.
Tabii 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 tabii. Tabii kaliteyi bozmadan, tabii tabii kaliteyi bozmadan, önemli olan burada kalite. Büyümek değil.
Hizmet kalitesi aslında, çünkü tamamen vermiş olduğunuz hizmet kaliteli olacak ki bir o kadar da e, talep olsun demiş olalım.
Tabii hizmet kalitesi. Tabii. Tabii.
Peki buradan değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz son olarak?
Vallahi araç alırken eksper kesinlikle yaptırsınlar. Ekspersiz araç almasınlar.
Ekspertiz
Kesinlikle eksper raporuna günübirlik yapılmasına dikkat edilmesi lazım. Araç satışlarında ödemelerin satış olmadan verilmemesi lazım hiçbir şekilde. Güvenilir adres olarak da sizi bekliyoruz buraya. Buyurun misafirimiz olun.
vermiş. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Efendim sizler de güvenilir ellerde araç satın almak istiyorsanız ve bu bölgedeyseniz artık nereye geleceğinizi biliyorsunuz diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.